Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Kagura oynayacağım. Bu kostümü en son bir etkinlikten dızlamıştım. Hangisinden hatırlamıyorum ama galiba şu epikleri veren büyük bir etkinlik oluyordu ya, oradan mı gelmişti? Bir yerden gelmişti. Şimdi mid'e gidecektim ama esaretle başlamam gerekiyor. O yüzden böyle erkenden altın dızlayacağım bir yer, koridor lazımdı. O yüzden buraya geldim. E, Change'e esaret çıkartmak çok da mantıklı değil. Erken oyunda en azından. Birazcık düşebiliyor oyundan. O yüzden böyle alt koridora gittim. Aslında şu iki çar aynı oyun, oyundayken Kagura'nın mid lane'e gitmesi çok daha mantıklı. Fiskesini alabiliriz belki. Alamazmışız. Çok uzakta. Gitme, gitme, gitme. Boş ver. Gitme. Ah, onu kaçırdım mı? Olmadı bu. Şimdi şuraya hemen itelim. Bu kardeş birazcık dövebilir beni. Ondan yana sıkıntı yok. Ee, dört level olana kadar birazcık sıkıntı. dörtten sonra da sıkıntı gerçi de. Oo, niye böyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Güzel. Ama yanlış. İkimiz de yanlış oynadık ama ben kazandım. <laughs> Bir an ne düşündüm biliyor musunuz? Şimdi ee, kulenin sol tarafında kaldı ya. Yani benim sol tarafımda kaldı ya. Bir an ultim var gibi hayal ettim. Ultiye basıp onu içeriye yollarım diye düşünmüştüm. Ama ultim falan yoktu. Bir şeye de basma ihtiyacı hissettim ve gittim ona bastım. Bu kadar. Başka hiçbir sebebi yok yani. Hepsi bu. Şöyle ama iyi oldu. Burayı şu anlık kazanmış durumdayım. Ee, buraya da gank atacaklarını pek sanmıyorum. Hemen mi? Hemen mi? O an mı gerçekten yani? Yok artık ya. Yuh be. Yuh be. Hiçbir şey demiyorum ya. Git abi base'e gidiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ne diyeyim? Ay ay. Evet, bu arada hemen şöyle videoya bir saniyenizi, iki saniyenizi, belki üç olabilir. Belki dört de olabilir. Ayırıp bir tane beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Onun haricinde akşam canlı yayınlar açıyorum. D Live adlı bir uygulamada. Oraya da gelebilirsiniz. Üye olmadan da uygulamayı indirmeden de izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde yukarıyı kaybettik. Change sıfır iki oynuyor. Burası S S abi. Burası S S. Kaplumbağa da gitti bu arada. Kaplumbağanın gitmesi olmadı. Şöyle yaparız. Yapamayız çünkü W'muz yokmuş. Artı nerede ya Paquito? Burada. Seni kesemem ki ben ya. Ben seni nasıl keseyim? Hı? Burada mısın acaba? Buradasın. Ama hayatımda hiçbir şey değişmez. Gank almadıktan sonra ben seni burada mümkün değil kesemem.
Ama sana da ölmem herhalde ya. Hı, çıktı. Onu çekersen öldü. Nerede? Nerede o günler? Nerede o günler? Öldün mü? Ulan bir tane hayrın dokunacaktı, o da dokunmadı ya. Gelir gelmez ölür mü bir insan? İyi ki bu arada yüz onga aldırdım. Umarım tank kasıyordur. Aynen tank kasıyor. Şöyle hasar almayalım burada. Şimdi beni ganklemesinler. Daha doğrusu basmasınlar. Burada birazcık sıkıntı. Ha, tamam. Gelmemiş. Bir tur base atmam gerekiyor. Buna mecburum. Ama atarsam o da sıkıntı olacak. Benim seninle bir sorunum yok. Tamamen minyon temizlemek amaçlı attım ve sana da hasar vurayım dedim yani, o kadar. Şimdi ikinci item. Ka Bilmiyorum ya. Kader saati daha çıkayım mı çıkmayayım mı acaba? Kader saati de çıkarsam bu sefer job çok geç kalmış olacak. Hasar çıkartabilir miyim bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama bu sefer de çok cılız olurum. Yapacağım. Kader saati yapmak zorundayım. Birazcık beklesin job, yapacak bir şey yok. Geri bas. Geri bas. Şimdi burada olduğunu biliyorum. Videoya beğeni at. Ya buraya saldığım anda gidecek. Bir tur oyunu benim bu buraya yıksaydınız iyiydi aslında da. Çık. Kaç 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 kaç. Hata yapar mı? Hata yapar mı? Hata yapar mı? Gitmiş bu arada. Tamam, it hemen buraya Rosi. Belki yukarıdan çimden dolaşıp gelir melir diyormuşum. O kadar da deli değildir herhalde be. Ama burayı itmem lazımdı. Minyonlar birazcık buraya hasar vursunlar. Aynen şu an vurdular. Hemen gideceğim tekrardan lane'ime. Zor bir koridor. Yani Paquito'ya karşı ne yapabilirim bilmiyorum. Elimden gelenin en iyisini yaptım zaten şu ana kadar. E, uzun vadede change'imiz falan da var. Change biraz mesafe konusunda kötü de olsa, ilk itemi çok saçma da olsa yine de Çalamadım. Görmedim hiç onu. Görseydim denerdim aslında orayı da. Bana geliyor olabilirler. Evet, Cyclops'u gördüm. Yok. Diğerini görmüşüm. Birader yeter be. Harbiden yeter ya. Öldüm mü? Öf. Çık oradan. Adam sıfır beş oynuyor ya. Gel de çıldırma yani şimdi. Main'iniz falan değilse sıralı maçta niye şöyle şeyler alıyorsunuz merak ediyorum. Bak bazı çarlar oynatıyor kendine de böyle çarlar oynatmaz. Vur lan şuna. Fiske attı kesti lan onu inatla. Karnım guruldadı bu arada, acaba az önce ses geldi mi? Yapacak bir şey yok da. Git oğlum git. Bana, bana zararın dokunuyor kardeşim. Gider misin buradan? Cidden bak ben senden bir fayda istemiyorum. Sen bana uğrama. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten. Senden başka bir... <clears throat> Bu ne oğlum ya? Hmm, ben de orada bekliyorum. Cyclops gelse de beni bir kesse diye. Tam orada bekliyorum. Bak çimdeyim şu an. Bak şu an kestim. Tam oradayım. iki dört ormancı, bir dört mid, sıfır beş tank. Evet. İşte ondan sonra Osman neden savaşçı oynamıyor? Çünkü nefret ediyorum. Oyunun bütün kaderi onlara kalıyor. Yani savaşçı derken yani lane'lerden bahsediyorum aslında. Mid'de olsam da pek bir şey değişmezdi galiba. Bu sefer de Paquito Change'i parça pinçik ederdi. Yani mid'de dört beş defa ölmüş adam Paquito'ya karşı da mesafe koruyacağını pek sanmıyorum. Ona da yol olurdu herhalde yani. Şu an çimde o. Yok buradaymış. Sadece kaçmak için yetenek kullanıyoruz. Hiçbir şekilde agresifimiz yok. Aldığı link pick'i zaten saçma. Alakasız. Öldüm. Tam da denk geldi ya. Beni attı havaya. O da öldü. Yapacak bir şey yok ya. Üzücü. Kule aç bari. Yani uzun vadede Change'e ve şu an Yuzong'a güvendiğim için videoyu kapatıp ee, A F K kalmıyorum desem abartmış olmam galiba. Böyle maçlar oynamam abi. Sevmiyorum. Baksana adam sadece kaçmak için kullanıyor. Başka hiçbir şey yok. Dakika on oldu. Bir kere lane'e gelmediler. Hayır, beni de geçtim yani. Nereye gittiler anlamadım. Sadece ölmüşler. Şunu çıkart, kuleye vurmasın. Buradan gider misin? Gerçekten ben seni istemiyorum yani. Yanımda git abi git. Sana kaç defa daha geri çekil atmam lazım ya. Yüzsüz müsün ya? İstenmiyorsun işte burada yani. Git. Git.
Tamam. Dikkat. Gaza gelmeyin hemen. Kim oraya giden? O çocuğu satma. O çocuğu satma. Bir tek o var zaten şu an. Güvendiğim. Bak bak görüyor musun? Hiç mesafe yok abi. Sıfır. Alttan Paquito gelecek. Geldi bile. Çık. Çık. Çık, defans atacağız. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde ben keserim yani bunlardan. Cılızlar. Ya şu an hasar vuramıyorum çünkü esaretle başladım mecburen. Job yok. Şu anda kristali falan bitirip pataküte hasar vurabilmem lazımdı. Adam W atamıyor abi ya. Niye alıyorsunuz? Ben merak ediyorum gerçekten. Nasıl keseceğiz lan bunları? At ultini. Güzel. Oradan gitmeyeceğim. Kule altı da öldü mü? Vay arkadaş. Çocuğu kule altı bile kesiyorlar. Ben de bu Change'den medet umup diyorum ki late'e kalır. Oğlum oyunun en kolsuz çarı Change lan. Gerçekten bak taşımaya o kadar müsait ki. Çok iyi bir oyuncu oyunu öyle bir taşıyor ki ama işte nasıl bu kadar kötüler anlamıyorum, anlam veremiyorum. Çok güzel girdim oraya. Süperdi. Süper. Lord alsak diyeceğim. Kimle alacaksın? Link'le mi alacaksın? Şimdi ver işte. Şu andan itibaren çok tehlikeli hale geldim. Ben... Aha, tut onu. Bunu da kes. İçinde durmayalım. Şimdi hasar vuracak o çünkü. Ah be. iki üç saniye. Bak gördün. Bak bir şey diyeyim mi? Bu maçı galiba kaybedeceğiz. Çünkü şanssızlıklar yine üstümüzde. Tam girdiğimizde on bir elli yedi idi galiba. Gençler bırakın adamı. Bırakın adamı. Ling'e bak, Ling'e bak. Allah'ım dünya umurunda değil. Çık. Kaç abi. Dünya umurunda değil ya. Arkadaşlar bazen mesela kızıyorum. Tamam mı? İnsanlara bir şeyler diyorum ya. Gerçekten hani benim zıttıma yorum yapmanız umurumda değil de hani niye millete bağırıyorsun vesaire dediğiniz şeyler. Gördüğüm öyle yorumları gördüğüm anda direkt engelliyorum bir daha yorum yazmayın diye. Yazmasınlar diye ya da. Burası oyunun en yüksek ligi, tamam mı? Böyle bir link oyununu ben kabul etmiyorum. Yani siz de kabul etmemelisiniz bence yani. Tepki göstermeniz gerekiyor. Yani böyle bir şey var mı ya? Yani sen ben Lord'u çaldırdıktan sonra sen oh süpersin. Ben Lord'u çaldırdıktan sonra sen mavi buff alsan ne, almasan ne? Neye attın ultini mesela yani şu an? Yetişebilir miyiz lan buna? Onu bir çek keselim hadi. Hadi koçum. Hadi lan. <clears throat> Kes onu. Öldü ya. Bu da gaza gelmeye başladı. Ayva yedik. Kestiler mi Lord'u? Ya Lord güçlü olsaydı süper olacaktı da Lord güçlü değildi. Bekletiyorum hala. Şu kuleye vursana Change kardeş. Ultim hala duruyor. Şuradan farmları kaçırmayalım. Oo. Tamam. Fiske attı mı acaba? Görmedim ya. Hiç görmedim. Son itemde adalet yapacağız. Kar sopası falan şu an bizi kesmez yani. Boş oyundan düşeriz. Şimdi bir tur base atalım. Ha, ölme. iki yedi sıfır altı. Çok komik ya. Çok komik rakamlar gerçekten yani. Çok komik rakamlar. iki altı sıfır iki yedi sıfır altı. <clears throat> Şimdi hata aramam lazım. Şimdi karaktersizlik moduna geçmemiz gerekiyor. Pusu atıp kar sopası olmadığını ve kesebileceğimi düşündüğüm adamları kesmem lazım. Güzel. Dikkat et. Gaza gelme. Gaza gelme. Gaza gelme. Of, çık. Çık. Gaza geliyor. Bu da gaza gelmeye başladı ya. Kes bu çocuğu. Kaçamazsın bro. Kaçamazsın. Lord, Lord haricinde imkansız. Bu arada yakaladığını direkt indiririz. Ha, sattı bu. Sattı bu. Sattı bu. Ne yaptı bu? İkisine de hasar. Hadi lan. Oğlum adam bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. O kadar belli ki W bile basamıyor. Niye aldın o zaman? Hayır niye aldın? Merak ettim yani. Ne için aldın? Bilmediği çok belli. Allah aşkına buff'a bari yerlenme. Ultisi var, W'su vardır diye bekletiyorum. Kes şunu artık. O da sattı. Bir hata. Gençler Lord var. Allah aşkına Lord. Ne olur Lord. Bakın bekleyin. Tamam mı? Lord alalım. Sadece Lord. Ölmeyin. Change zaten on k falan hasar vuruyor. Ben de vururum. Üzerine siz de vurursunuz. Gerçekten çok kolay bir şekilde alırız. Ve dakika on altı on yedi olacak. Çok güçlü bir Lord gelecek. Çok rahat kazanırız. Direkt Lord'a girin ama hadi. Hadi aslanlarım. Link. <laughs> Link sana ne diyeyim ben. Adam resmen boost ya. Boost olabilir bu arada. Boost atmış olabilir yani.
Hala girmedik o orada ya, bir şey demiyorum. Ultim dursun dedim üzerimde de. İyi demişim. Dur. Çık. Kaç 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 kaç. Çık. Hepsi ölmüş mü? Bir şey değişmedi hayatımızda. Güzel. Hayatımızda hiçbir şey değişmedi. Bir hata gelmesi lazım. Ayakta kalsın Lord. Ulti atsana şuna. Darlayacağım. Lord ayakta kalsın. Bir tur daha minyon çıkarsa kârdır. Alttan Cyclops gelebilir. Şöyle üst tarafa doğru duracağım. Kesinlikle saldırmalıyız. Sat hata yapıyor. Ölmeyeyim ya. Güzel. Onu da kes. Çok güzel. Bitirebiliriz. Bitirebilir miyiz? beş kişi, yani iki kişi ölü. Gençler bitirelim ya. Hadi vallahi bak. Şu maçı kaybetmeyelim. Gerçekten yani kusursuz oynadım. Şu maçı kaybetmeyelim be. Hadi bak. Bot lane'i itin. Bot lane'i itin. yüz on ultisi yok mu? Yok. Change ultisiyle beraber orayı darlasa ne çıkmış bu çocuk ya? Esaret değnek. Tamam ama itemlerin de iyi yani. Oraya oynaman lazım. Oyna, direkt oyna. Mid'in itilmesi lazımdı. Saldır. Saldır. Ultile, ultiler misin Change'im? Change'im ultiler misin? Change. Ne olur Change ulti at. Vur lan kuleye Change. Helal lan Change. Açın lan mid'i de. Aslanım Yuzong işini yaptı. Kesti arkadan onu. Güzel. Bitti mi oyun? Çok şükür. <laughs> Çok şükür. Hadi onu da keselim bari. Bunu da keselim. Güzel, oyun bitti. <laughs> Hiç sinirlenmedim. Aslında kazanacağımı biliyordum ya. Ya belliydi. Aslında hiç hata, ya bir hata bak. Sadece bir hata yapmış olsam oyun direkt yatmıştı aşağıya. Garip yani. Link oyunda zaten sıfır. Hiç yok. Change bilmiyor. Franco sonradan açıldı. Erken oyunda zaten çok geriye düşmemizin tek sebebi oydu. yüz yirmi dört K hasar vurmuşum. yüzde kırk vurmuşum. Gerçekten çok güzel maçtı. Çok tertemiz maçtı yani.
Ah, iyi maçtı. Bugünlük tek maç olsun. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Build olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Bence char hakkında fazla bir şey söylememe gerek yok. Gerçekten hakkını vererek oynadığımı düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve videoyu da beğenmişsinizdir. Yarınki videoda görüşmek üzere. Akşam sekiz buçukta D-Live'da canlı yayında oluyorum ve yayın sonunda her gün dört kişi alıp kulüp oynuyorum. Kulüp modu giriyoruz. Gelebilirsiniz. Allah'a emanet olun.